Aklıma geleni soruyorum kardeş.
Evet hocam, ne yapacağız gerçekten? Haklarımız neler?
Şimdi iş kazası olmaz demeyelim. Bu hususta işverenlere çok fazla yük düşüyor. İşverenler yönüyle bakarsam mutlaka iş sağlığı ve güvenliği alınması gereken önlemlere lütfen dikkat ediniz. Yani olmaz diye bir şey yok. Burada biz işveren olarak elimizden geldiğince iş güvenliği ile alakalı tüm tedbirleri alacağız. Ama oldu. Olduğu takdirde işçi hemen işveren tarafından veya işte ambulans tarafından bir hastaneye sevki sağlandıktan sonrası hastaneye gittiğinizde mutlaka bunun bir iş kazası olduğunu mutlaka söyleyin. İşçiler yönüyle söylüyorum. İşveren de sonrasında işte başım belaya girer, işte şöyle olur böyle olur derdinden işçiye diyor ki bunun bir iş kazası olmadığını söyle. Bu riske girmeyin. Ben olsam bu riske girmem. Bu riskin iki türlüsü var. Birincisi ceza yönüyle mutlaka kişi yaralandığı takdirde savcılık bir soruşturma açacaktır. Mutlaka açacaktır. Her ne kadar şikayete tabi olsa da hastane polisi bununla alakalı bir soruşturma açar. İşçinin de işverenin de sonra istenmeyen şeyler başına gelebilir, özellikle işveren yönüyle. İşçi yönüyle ise iş kazası geçirdikten sonrası hastanede mutlaka iş kazası olduğunu söylemek lazım. Bunu niye söylüyorum? İş kazası geçirdiniz. İş kazasından 4 ay 5 ay sonrası işveren tuttu sizi çıkardı ve bir dava açmak lüzumu görüldü. İş kazasını baştan siz hastanede iş kazası olmadığını söylediğinizden dolayı sosyal güvenlik bunun tespitinde bayağı zorlanıyor. Bayağı bayağı zorlanıyor. Bunun bir de zamanı çok fazla geçtiğinden dolayı çok zaman alan bir şey tespiti. O yüzden bu zamanın geçmemesi için mutlaka iş kazasını hastaneye gittiğinizde, hastaneye götürüldüğünüzde iş kazası olduğunu söylettirin veya başınızdaki kişilere. Bunun haricinde iş kazasında benim haklarım nelerdir diye gelen sorulardan bir tanesi. Burada birincisi işverene karşı maddi ve manevi tazminat davası açabilirsiniz. Bunu mutlaka bir avukat eşliğinde yapınız. Buradaki haklarınız aktüeri hesaplarından tutun, sosyal güvenlikten gelecek PSD'ye kadar. Bunlar çok teknik meseleler. Bunların altını çiziyorum. Mutlaka birinden yardım alın, bir avukattan. Alanında uzman bir avukattan yardım alın. Sosyal Güvenlik Kurumu sizi hastaneye sevk ediyor tam teşekküllü. Orada %10 ve üzeri maluliyetinize karar verilirse bu durumda size ömür boyu sürecek bir maaş bağlanıyor. Eğer iş kazası demezseniz bu maaştan da yoksun kalabilirsiniz.
Bu %10'luk kaybı bir heyet mi belirliyor hocam?
Evet, tam da burada tam teşekküllü bir üniversite hastanesi veya devlet hastanesi Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sizi sevk edeceği bir hastaneden alınmış raporun yine Sosyal Güvenlik Kurumu'nun heyetlerince belirlenecek kurul tarafından verilen bir karar sonrasında %10 veya üzeri çıkabiliyor. Eğer %60 ve üzeri olursa bu sefer arkadaşlar sizi malulen emekliliğe de sevk edebilirler.